ON Shot ürünü birer poşet şeklinde yapılmıştır. Bunu, bu büyük bir kullanım kolaylığı sağlar aslında. Gerektiğinde bu günün her saati olabilir ama akşama doğru kullanıldığında haliyle enerjiyi de arttırabileceği için uykunun gelmesini birazcık geciktirir ki bunun için de kullanılabilir zaten. Günde bir tane normalde idealidir ama bir iki tane kullanıldığı durumlar olabilir. Bu da sürekli olmadığı sürece bir sakınca yaratmaz. Sadece enerjiye ihtiyacımız olduğunda değil, bunu aralarda bazı günlerde kullandığımızda da içindeki hem beyin hücrelerini koruyucu etkisinden dolayı hem bazı vitaminlerden dolayı vücutta da bazı fonksiyonların düzgün çalışmasını sağlar, özellikle beyinle alakalı ve gereken korumayı da beyin hücrelerine, sinir hücrelerine gereken korumayı da sağlamış olur. Peki ne durumlarda ve nasıl kullanılır da söyleyeyim. Mesela sporla alakalı bir egzersiz öncesi kullanılabilir, bir müsabaka öncesi kullanılabilir. Bunun dışında bir konsantrasyon gereken bir durum vardır. İnce bir işle uğraşıyordur kişi. O zaman kullanabilir. Aşağı yukarı bir yarım saat, bir saat öncesinden kullanmakta fayda var ki kana karışıp etkisini göstersin. Yorgunluk durumunda kullanılabilir. Bir eğer o anda enerjimizi kullanmamız gerekiyorsa veya uzun yolda bir araba kullanıyorsak dikkatimizi odaklamamız için. Mesela sınav öncesinde kullanılabilir. Ders çalışırken de kullanılabilir. Çünkü beyinde net düşünmeyi, odaklanmayı sağlayabildiği için. Bunun dışında da tabii yani normal hayatında da insanlar bir toplantı öncesinde kullanabilir, bir görüşme öncesinde kullanabilir. Ama ille de hani bir bahane olması da gerekmez aslında bunu kullanmak için. Bir neden olmasa da bile gün içerisinde mesela öğle yemeğinden sonra gibi diyeyim, insan enerjisinin zaten daha çok kullanıldığı bir dönemdir. on ikiden sonra akşam üstüne kadar. O aralarda da kullanılabilirse, kullanılırsa hem odaklanmayı daha da arttırır hem de koruyucu etkisi burada çok çok önemli. Bu bir enerji içeceği değildir çünkü. Ama içindeki kafeinden dolayı bir uyarıcı etkisi vardır. Ama diğer maddeler, diğer bitkiler özellikle içindeki beyin fonksiyonlarının hem daha iyi çalışmasını hem de beynin korunmasını, beyin hücrelerinin, sinir hücrelerinin korunmasını sağlar. Artı içindeki vitaminlerden de dolayı.